Haber National'a hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanlığı, Yunanistan tarafından Rodos Adası yönünden getirilerek, Muğla ili sınırları içerisindeki Marmaris ilçesinin Bozburun beldesinin güneyinde Türk karasularına itilen düzensiz göçmenlerin sahil güvenlik unsurları tarafından kurtarıldığını bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı, düzensiz göçmenlerin bulunduğu lastik botun Yunanistan unsurlarınca Türk karasularına itildiğini, bu anların deniz kuvvetlerine ait bir insansız hava aracı ile tespit edildiğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Yunanistan Sahil Güvenlik Botu tarafından içerisinde düzensiz göçmenlerin bulunduğu lastik botun, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Rodos Adası yönünden getirilerek Bozburun Marmaris güneyinde Türk karasularına itildiği deniz kuvvetlerimize ait bir insansız hava aracı ile tespit edilmiştir, ifadelerine yer verildi. Görüntüler, bir insansız hava aracı ile saniye saniye kaydedildi.